Evet değerli misafirlerimiz, şu an bulunmuş olduğumuz yer Zığındere Ağzı. Bulunmuş olduğumuz bölge Çanakkale Muharebe Sahası kendi içerisinde ana olarak 3 nokta içerisinde değerlendirilir. Bunlardan bir tanesi bizim de bulunduğumuz Seddülbahir bölgesi, bir tanesi Arıburnu, diğer üçüncüsü ise Anafarta bölgesi. Yani Gelibolu Yarımadası içerisindeki 3 ana nokta bunlardır. Haricinde Anadolu yakası ve Saroz bölgesi bulunmaktadır. Ancak bu 3 nokta içerisinde alan başkanlığı tarafından sizler gibi değerli ziyaretçilerin özellikle sahayı yürüyerek muharebenin kendi içerisindeki gerçekliğini görmesi, aynı zamanda bölgedeki tarihsel izleri yaşayabilmesi için yapılan yürüyüş yollarından bir tanesindeyiz. Bu yol Gelibolu Yarımadası'ndaki bizim muharebeler esnasında en çok şehit verdiğimiz Güney grubu içerisindeki bir yürüyüş yoludur. Çanakkale Muharebesi esnasındaki bu saymış olduğumuz 3 bölge içerisindeki en çok şehidimiz Seddülbahir bölgesine aittir. Dönemin askeri raporlarındaki ifade şöyle yazar: Güney grubunun zayiatı hesaplanamamıştır. Yani aslında biz bugün Çanakkale cephesi içerisindeki en çok şehit verilen bölgenin kendi içerisindeki bir bölümde Türk sağ kanadı içerisindeki bir yürüyüş yolunun yarısına gelmiş bulunmaktayız. Bulunmuş olduğumuz saha kendi içerisinde, eğer zaten siz yürüyüş devam ederken yerleştirilen bilgi panolara baktıysanız bulunan lokasyonun kendi özelliği yazmaktaydı. Ki şunu söyleyebiliriz, bazı yürüyüş yolları kendi içerisinde tarihsel bölümlere ayrılmıştır. Örneğin bizim yürüyüşümüz 1915 Çanakkale Muharebesi özelinde olsa bile arkamızda bulunan tarihsel yapı İkinci Dünya Savaşı kalıntısıdır. Yani aslında bir katmanlı tarihsel dönem içerisindeki alanda bulunmaktayız. Şunu söyleyebiliriz. Bu bölge içerisinde 25 Nisan gününde başlayan Çanakkale Kara Muharebesi esnasında Çanakkale Abidesi'nin bulunmuş olduğu yerden başlamak üzere Çamtepe yani olacak ve 26. alayın iki taburu daha geridedir. Hatta alaylarından 25. alay ihtiyatta beklemektedir. 25 Nisan günü İngilizler kendi haritalarında bir el şeklinde gösteriyorlar yarımadayı. Bu elin tam ortası Alçıtepe köyünün bulunmuş olduğu yer ve onun hemen arkasında bulunan Alçıtepe yükseltisidir. Elin parmaklarının bulunduğu yerleri ise bizim de bulunduğumuz çıkarma sahillerinin 5 koyunu gösteriyor. İşte bu 5 koydaki sahil çıkarmaları 25 Nisan sabahında başlamış. Ancak ilk 48 saat içerisinde İngilizlerin hedeflediği Alçıtepe köyü ve kuzeyindeki yükselti ele geçemediği için Artık 28 Nisan'dan başlamak üzere Çanakkale Muharebe Sahası Mevzi Harbi diye isimlendireceğimiz ve taraflar arasındaki mesafenin yer yer 5-6 metreye kadar indiği siper savaşlarının başlamış olduğunu göreceğiz. İngiliz özellikle bu elin 5 parmağının bulunduğu yerde bizim yürüyüşe başlamış olduğumuz Nuri Yamut Anıtı'nın biraz daha yanında bulunan Pınariçi Koyu bu parmakların en sonuncusuydu. Biz bu en son parmağın yani çıkarma koyunun bulunduğu yerden yürüyüşe başladık. Aslında şunu düşünmüşlerdi. Eğer Pınariçi Koyu'nun bulunduğu yerdeki çıkarma amacına ulaşsaydı bulunduğunuz yeri ters düşünün, Türk sol kanadını geriden kavramak suretiyle arkalarını alabilirlerdi. Ancak Pınariçi Koyu'ndaki çıkarma amacına ulaşmamış, istenildiği hedefleri ele geçirememişti. Bunun üzerine diğer 4 koydaki çıkarma 25 Nisan gününde devam edecek. Şu anda bulunduğumuz yerin hemen gerisinde Kızıl Türkleri cephe sol kanadından yardır ve aslında muharebelerin tamamındaki tek hedefleri şu: cephenin sol kanadını yani Nuri Yamut Anıtı istikametini açmak ve daha sonra köy istikametinde Türklerin arkasına sarkmaya çalışmak sağladığı ve cephe hattını yarabildiği tek yerde burasıdır. Ve bu muharebeler esnasında Türk tarafı yaklaşık 16.000 zayiat vermiştir. Yani şu anda bulunmuş olduğumuz yerde biz sadece bir hafta içerisinde 16.000 kayıp vereceğiz. Özellikle yürüyüşün devamında yürüyüş yolu bazı noktalardaki bilgi panolarındaki örneğin ilk bilgi panomuz vardı Border Barikat'ta. Şöyle düşünün sadece, okudunuz belki geçerken yanından. Sadece oraya günlük 600 el bombası düşüyor. Çanakkale Muharebe sahası içerisinde en fazla el bombasının düştüğü yer orasıydı. Aynı şekilde Nuri Yamut Anıtı'nın tam ortasından her iki tarafın muharebe hattı geçiyor. Tarafların birbirine en fazla yaklaştığı yer orasıdır. Anıtın tam ortası insansız bölge ve sadece aradaki mesafe 5 metre. Onun için tarafların birbirine en fazla yaklaştığı, en çok el bombasının atıldığı, en fazla şehidimizin verildiği bu yürüyüş yolunu aslında biz yarısındayız ve bunu tamamlayacağız. Gelirken yine gördüğünüz bir tanesi arkada. Şu an tam arkamızda bu dere yatağı içerisinde İngilizlerin nakliye araçlarını, yaralı arabaların işlediği, Türk esirlerinin taşındığı bir hattı göreceğiz. Sırtı çıktığımızda devam. Evet arkadaşlar.